Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anneciğim. Çok özür dilerim. Kızmadın değil mi seni yalnız bıraktım diye?
Yalnız değilim ki, herkes yanımda.
Sağ olsunlar.
Aç mısın?
Değilim. Atıştırdım bir şeyler.
Nasıl geçti?
Güzel. Oturduk, sohbet ettik. İki kadeh şarap içtim. Nejat aradı, Namık'la konuştular.
Öyle mi?
Evi de aradı.
Namık'la konuştuktan sonra aramıştır belki.
Namık'la birlikte olduğunuzu ben söyledim ona. Sizinle konuşmuş olsaydı biliyorum derdi.
Öyle mi?
İnşallah yanlış bir şey yapmadım. Arkadaşıyla dolaştığın için bozulmamıştır değil mi?
Niye bozulsun canım? En yakın arkadaşı.
Bir şeyler var. Ben ifadesini alayım şunun.
Sağ ol Nevzetciğim.
Saklama yüzünü, yarım kalan hüznünü yavaş yavaş dağılır bulutlar, karanlıklar. Yine duvarlar örülür tenine, yeni umutlar süzülür yüreğine. Bir damla gün ışığı yüzüne yasak, gözyaşı umut hep sana tuzak. Elin kolun bağlı, aşk sana yasak. Her yeni sabah gecene tutsak, hep sana uzak. Ah, hüznüne tutsak.
Özel konulara girmediniz mi? Mesela hayatında biri var mı yok mu diye sormadı mı?
Sence o kadar ezik bir adam mı? Karizmasını yedirebilir mi böyle bir soru sormayı?
Seninle ilgileniyor ama. Kesinlikle. Yoksa niye çıkmak istesin?
Ben dalga geçiyorum, sen de inanıyorsun Melek. Benimle ilgilendiği falan yok. Nejat'ın kuzeniyim diye yakınlık gösteriyor.
Olsa ne güzel olurdu halbuki. Namık'la evlensen hayatın kurtulur.
Yok canım.
Tabii hem çok yakışıklı hem de zengin.
E hani sinir oluyordun? Züppe diyordun.
Bana göre öyle ama sen hoşlanıyorsun.
Ben Namık'la evleniyormuşum, Eda da Nejat'la evleniyormuş. Duruma bak sen.
Yok canım. Nejat hayatta evlenmez o kızla.
Evlenir mi bilmem ama beraberler.
Hadi oradan.
Yarın Londra'da buluşuyorlar. Eda Nejat'ın yanına gidiyor. Tesadüf mü sence?
Merhaba Deniz. Yarın sabah masama müzayedenin listesini koyar mısın? Teşekkürler. Parçaların listesini. Eserlerin kimlere ait olduğunu bilmek istiyorum. Özellikle aracılı katılımcıların gerçek kimliklerini istiyorum. Anlaşıldı mı? Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Dik dur.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Belkıs Ekinci anneciğim. Nejat'ın babası Fahrettin Bey'in eşiydi.
Hala öyleyim.
Özür dilerim.
Hoş geldiniz. Çok üzüldük Fahrettin Bey'i duyunca.
Sağ olun.
Evet, başınız sağ olsun efendim.
Sizler sağ olun. Nazik notunuzu aldım. Teşekkür ederim.
Sizi burada görmek çok güzel.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Eşimin hastalığı nedeniyle senelerdir bu tip faaliyetlerden uzak kalmıştım. Umarım bundan sonra daha sık görüşürüz.
Tabii ki çok memnun oluruz.
Ah, kızım Nüket, avukatımız Ali Kulman.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
İsterseniz içeri geçebilirsiniz. Birazdan başlayacağız.
Çok iyi olur. Bir an önce oturalım. Kataloğu da incelemek istiyorum.
Unutur diyordum, getirmez diyordum. İnanmıyorum ya.
Aşk olsun. Ben ne zaman sözümde durmadım.
Çok teşekkür ederim.
Ben sana dedim dayanamaz yolda açar dağıtır diye. Kızım toparla onları. Bir parçasını düşüp kaybedeceksin.
Hiçbir şeyini kaybetmem ben baba, merak etme.
Teyzem müzayedeye gitti mi?
Gider mi? İçi kan ağlıyor. Belli etmiyor ama sızım sızım sızlıyor içi. Biliyorum. En önemlisi çok utanıyor. Har ediyor bir şey satınca. Ama ne yapsın?
Sayın misafirler, Andaç Holding ve Şirketler Grubu'nun başkanı Sayın Namık Andaç Beyefendi'nin sponsorluğunda düzenlenen 115. müzayedemize hoş geldiniz. Bugün müzayedemizde çok değerli eserler satışa çıkacak. Şimdi bu ilk eserle müzayedeyi açıyorum. Çift serbest porselen vazo.
Bu o. Feride Hanım'ın evinden.
Neoklasik stil. Silindirik gövdeli. 56 santim. Açılış fiyatı 100.000 TL. Evet, 100.000 verildi. Var mı arttıran? 125.000 TL. Evet, yok mu başka?
Ya Halil abi ağır onlar, ver bir tanesini.
Bırak sen bunları da seni karşılayanlara bak.
Teyzem. Ayaklanmışsın maşallah.
Hoş geldin.
Tamamen geçti değil mi?
Bomba gibiyim.
Hoş geldin canım.
Bak anne bana ne almış.
Nejat'cığım niye zahmet ettin? Zorla aldırdın çocuğa.
Zorla olur mu ya, ben istedim.
<laughs> Nasıl geçti yolculuğun? Çok şükür rötarsız geldin.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Halil abiye verdik bütün eşyaları. Ver abi.
Ben de yardım edeyim.
Dur dur, ağır o.
Şimdi inandım temelli geldiğine. Bunlar gülle gibi.
Sen bir de bagajdakileri gör.
Ben de sofrayı hazırlayayım. Ben de geleyim.
Gezgin adamın bu kadar eşyası olur mu hiç?
Her yerden bir şey toplamış işte.
Yok mu artıran? Evet sayın misafirler. 150 bin TL. Bu nadide eser için yok mu artıran? Satıyorum. Yok mu artıran? 200 bin, evet. 225 bin. 250 verildi. Satıyorum. Yok mu artıran? 275 bin. Evet, bu nadide eser için yok mu artıran? Evet, satıyorum. Sattım.
İyi fiyat.
Gereğinden yükseğe gitti.
Bu Feride Hanım bir süre idare eder.
Köşkü benden almaya yetmez.
Benden bu kadar.
Teşekkürler.
Başka kalmadı zaten.
Hadi şu makineni getir, öğreteyim sana.
Aa, aşağıda kaldı herhalde.
Hadi kızım, sofrayı kurmama yardım et.
Nejat bana fotoğraf makinesini öğretecek.
Yemekten sonra öğretir, nasıl hep burada.
Ne yaptın bakayım Londra'da?
Toparlandım.
Eda'yla ne yaptınız?
Gezdik. İyi gördüm seni.
Teşekkür ederim. Doğru düzgün yerlere götürseydim bari.
Kimi?
Eda'yı.
Bir gece onun bildiği, bir gece de benim bildiğim Londra'yı gezdik.
İki gece birlikte oldunuz yani.
Evet, sonra o döndü.
Otele yakın mıydı?
Hayır.
Abla kardeş çok keyifli insanlar. Eda'yla Namık diyorum. Biz de çıktık bir akşam. Çok hoş bir yere gittik. Belkıs Hanım'ın avukatı da oradaydı.
O mu aradı seni, sen mi aradın çıkmak için?
Ben niye arayayım canım? O aradı tabii.
Makineyi getirdim ama yemekten sonra ancak sofra hazır.
Tamam. Yemek mi yediniz siz?
İçki içtik. Sonra ben evime geldim. Ne oldu ki?
Durduk yere Namık'ın seni aramasından hoşlanmadım.
Allah Allah.
Yani yanlış anlama, Meleği de aramış olsaydı aynı tepki verirdim. Sen Namık'ı tanımıyorsun. Onun ciddi kız arkadaşı olmadı hiç. O gezer, tozar. Maymun iştahlının biri o.
Ama ablası gibi askıntı değil, değil mi? Bence son derece düzgün bir adam. Ayrıca senin kuzenin olduğum için ilgileniyor benimle. Öyle tabii. Ama Eda Andaç tam bir...
Caos.
Nejat, onları her gün görüyorsun. Biraz da benimle ilgilen.
Belki bundan sonra birbirimizi daha iyi tanımak için zamanımız olur Nejat.
Zülal.
Efendim anneciğim.
Müzayedeci. Sen aç.
Efendim? Ben Zülal, buyurun. Satıldı mı? Kaça gitti? 275 bin lira. Tamam. Tamam, akşama görüşürüz zaten. Teşekkür ederim.
Sana bir daha bunları yaşatmayacağım. Söz veriyorum.
Affedersiniz çocuklar.